Balık burcu akrebe güneşin geçmesiyle birlikte kendisine çok büyük coşku sağlayacak. İki tane su grubunun düşünün, akrep ve balığın enerjisi bütünleştiğinde büyük coşkular yaşanmaya başlayacak. Balık da uzun zamandan beri bunu bekliyordu aslında. Yani uzun zamandan beri hayatında suskunluklar vardı. Çok kişiye sustu, çok kişiye sabretti, çok şey için üstesinden geleceğim diye kendi kendine telkinlerde bulunmuştu. İşte bunun hareketleri Eylül ayıyla birlikte başlamış oldu ve Ekim ayında da bunun hareketlerini çok fazla göreceğiz balıkların hayatında. Bu hafta özellikle kendilerini tanıtmak, yaptıkları işi tanıtmak ya da göz önünde bulunmak için çok iyi bir hafta. Çok fazla onlardan konuşulacağını düşünüyorum. Yaptıkları iş her neyse bunu yakın çevrelerinden ve iş çevresinden de çok fazla ses getireceğini, yaptıkları işlerin çok ön plana çıktığını, konuşulduğunu, dile geldiğini görecekler. Bunlara da çok mutlu olacaklarını söyleyebilirim. Ama bu hafta onlarda mideye biraz, biraz dikkat. Mide soğuk algınlığı olabilir. Yedikleri gıdalardan ufak tefek mide problemleri çekebilirler. Buna dikkat etmesini söylüyorum. Bu hafta özellikle nazar enerjisini çok fazla balık burcu yaşayabilir. Kadını da erkeği de, özellikle kadınları bunu çok fazla alabilir. Su iletken olduğu için. Nazar için ne yapıyorlarsa, totemleri neyse ya da nazar için nasıl arınıyorlarsa bunun için mutlaka ve mutlaka bir girişimde bulunsunlar. Bulunacakları günde Perşembe ve Cuma olması gerekiyor. Bugünlerde de nazarla ilgili yapacakları her şeyle birlikte haftanın bütün stresini atacaklarını, hafta sonu güzel giriş yapacaklarını düşünüyorum. Bunun için sürekli nazar için birkaç hafta yapacakları şeyi devam ettirirlerse çok büyük sorunlar yaşamayacağını söyleyebilirim nazar için. Haftanın geneli çok iyi. Bu girişimlerde bulunarsa 2015'te de bunun ne kadar getirisi olduğunu bile fark edeceklerini söyleyebiliriz.